Ve zamanla boş vermeyi öğreniyorsun. Umursamaz görünebilmeyi de. Bazen kulakların sağır, bazen gözlerin kör, bazen de dudakların dilsiz oluyor işte. Her şeye, herkese karşı. Kimi zaman hissizlik duygusuna kaptırıyorsun kendini. İçindeki yaralarla baş edebilmek ya da daha taze ve derin yaralara meyil vermemek için. Kıramazken kimseleri, yeri geldiğinde en keskininden bıçak misali kesip atabiliyorsun. Senin enerjini tüketen, yoran insanlara karşı. Kendi kendini iyileştirebilmek için. Ruhunda gizli kalmış güzellikleri örtüyorsun. Öyle fazla belli etmiyorsun da. Zaaflarını ulu orta, ruhsuz, hissiz, hatta kimi zaman biraz da deli görünebiliyorsun. Son derece normalken seni delirtenler yüzünden sen de öğreniyorsun mecburiyetten maskeler taşımayı. Kırsalar da seni dudak kenarından acı acı gülüyorsun. İçin ezilse de gülümseyerek cevap veriyorsun. Umarsızlar gibi. Sonrası mı? Bitmez geceler, yaratanla konuşmalar, çaresizce sükutlar, tevekküller işte. İyi olmanın bedelini sana ödetenler yüzünden yüreğini gizlemeyi, kolay kolay da açmamayı öğreniyorsun. Kötülük, hainlik bilmeyen yüreğin en fazla bu kadarını becerebiliyor. Daha fazla kanatmasınlar diye yaralarını, daha fazla kanatmasınlar diye.